Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Selçuk Bayraktar, Sayın Ali Yerlikaya ve Sayın Yılmaz Tunç. Şimdi sabahtan beri yine bir sürü olaylar oluyor. Ama değişen hiçbir şey yok. Yani istediğimiz kadar konuşalım. Yani herhangi bir şekilde bir ilerleme yok. Aynı şekilde devam ediyorlar. Yetkililerden de farklı bir uygulama yok ki hani etkili hiçbir sonuca ulaşamadık. Dolayısıyla geldiğimiz noktada olması gereken, yani aslında en baştan beri olması gereken şey şirketin tamamının benim üzerime olmasını istiyorum. Yanında da bizimle yürüyecek kişilerin listesini istiyorum. Ben adaletli bir şekilde paylaştıracağım. Dolayısıyla geldiğimiz son nokta bu. Pazartesi günü ben savcıdan alacağım. Yani pazartesiye kadar herhangi bir şekilde insanların başka bir uğraş içerisine girmesini istemiyorum. Pazartesi günü ben adliyeye gideceğim. Savcıdan şirket belgemi alacağım. Orada hazır olmasını organizasyonu sizden rica ediyorum. Ayrıca da oradaki katiplerin ve güvenlikteki kişilerin uyarılmasını da rica ediyorum. Çünkü geçen sefer benim önümden hemen paldır küldür birisi gitti ve oradaki katiplerle bir şeyler anlaştı. Çünkü katiplerin bir tanesinin dediği bir tanesine uymadı falan, yani böyle şeyler yaşadım. Dolayısıyla hem güvenliğin hem de katiplerin bu konuda uyarılmasını rica ediyorum. Ve ben gittiğim zaman da şirket belgemi bana teslim etmelerini organizasyonunu rica ediyorum. Selçuk Bey, lütfen sizden sorumluluğu almanızı isteyeceğim. Çünkü gerçekten hani bu konuda içim daha rahat olacak. Son geldiğimiz nokta bu. Bu videomu da size her yerden yayacağım. Dolayısıyla pazartesi günü bu işi artık inşallah bitireceğiz. Durum bu. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.